Seçimden çekilmekle hiç iyi yapmadın Namık. İlk defa beni dinlemedin.
Seni dinlememekle ne alakası var? Kaç kere konuşacağız bunu? Sebepler ortada.
Üstünü kapatmaya çalıştığımız sebeplerin üstüne gidecekler ama. Dedikodular ayyuka çıkacak. Ne zannediyorsun? Daha beter olacak.
Bunları bertaraf etmek senin işin değil mi?
Öyle. Elimden geleni yapacağım tabii ki.
O zaman sorun yok.
Namık, benim sana bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum. Pek hoşuma giden bir şey değil herhalde.
Şahin Cigal.
Hı.
Ben o adamla tanıştım.
Nasıl tanıştın? Nerede tanıştın?
Sana kızıp otele gittiğim gün var ya, geldi orada buldu beni. Namık'a dikkat et, herkesin kalbini kırar dedi. Yani açık açık söylemedi ama sana karşı onun tarafına geçmemi teklif etti.
Sen nasıl görüşürsün o adamla? Niye hemen gelip bana anlatmadın?
Namık, yemin ederim hiçbir şey söylemedim. Yani adamla konuşmadım bile. Sana çok sinirliydim, gelip sana da anlatmadım. Sonra zaten Ferhat adamı öldürdü dedin. Ben de konu kapandı diye düşündüm. Ama işte sonra çok garip bir şey oldu Namık. Şahin Cigal'in telefonundan biri aradı beni.
Toplantınız bitmemiş anlaşılan. Ama olsun, konuşun canım, siz konuşun. Sonuçta iş değil mi? Bizi de ilgilendiriyor.
Ferhat'ın sesi bu. Ne oluyor ki gece gece?
Aman boş ver. Ne halleri varsa görsünler. Namık, ben diyorum ki ben bu gece yalnız olmasam, senin yanında olsam. Çok özledim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.